Peki bugünkü konuğum kim olsun? Ben artık evde kendisiyle bayağı bir haşır neşiriz ama dedim ki kalk kız dedim, sabah gel dedim, bir tarifleri beraber hazırlayalım dedim. Biraz uyandırmak zor oldu ama kendisini olsun. Çağıralım Melike Gül. <laughs> Ne haber?
Merhaba. <laughs> Yok artık.
Şöyle bir sarılayım, özlemişiz birbirimizi. En çok kavga edip en çok ne derler seviştiğimiz
Çok. Evet, ben dedim zaten. Dedim anlatacağım. Dedim ben gelmeden önce sunucuyla biraz bir tartışma yaşadım falan.
anlatacak.
<laughs> Böyle diyorum anlatacağım anne.
<laughs> Arabada efendim kendisiyle böyle yapacağım, şöyle yapacağım, böyle giyeceğim. Evet diyor, söyleyeceğim diyor bunu diyor. Dedim söyle kız dedim, söyle dedim. Ne yapacağım bakalım bugün? Tırnaklar kesildi mi?
Valla kesildi.
Heh.
Annem dedi artık kes. Ben de dedim tamam kesiyorum. Normalde çok şey yapmam ama işte annemi kıramadım.
Yani efendim klasik anne kız muhabbeti, yapacak bir durum yok. Bugün de ekranda izleyeceksiniz.
Aynen.
Bakalım neler yapıyor, benden neler kapmış, benim kadar maharetli mi mutfakta?
Hiç öyle bir iddiam yok. Beni zaten annem mutfağa sokmuyor arkadaşlar.
Oo, oo.
Maalesef ki.
<laughs>
Kendisi yapıyor. Zaten ben de sıkıntı yok yani. Okey, yapıyorsan yap.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yapıyorsun da.
Çok güzel gözüküyorsun Melike Hanım.
Teşekkür ederim, o senin güzelliğin.
Bayağı bir zayıflamış ve incecik olmuşsun. <laughs> Sporlar işe yaradı.
Ay beni güldürüyorsun.
Ama güzel gözüküyor.
Evet, biz annemle birlikte spor yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Gayet işe yaradı. Ama böyle çok yakın çekim girmezsek. <laughs> Yine de.
Bir de böyle efendim yakın çekim istemem. Sen bizi yönetmen, beni gir yakın çekim.
Şöyle.
<laughs> Ben de sıkıntı yok. Alıştık artık.
Yok.
İlk tarifimiz efendim yorgan kek olacak. Serpilciğimi de hemen alalım. Malzemelerimizi çıkartalım.
Evet.
Bugün ana kız mutfakta neler yapacağız, neler konuşacağız. Bütün anneler ekran başına kızlarıyla ilgili bazı bir takım sıkıntılar olabilir değil mi efendim? Bunların hepsini Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızda paylaştığımız son görselin altına yorumlarınızı bekliyor olacağız.
Evet.
Bu arada efendim dünün kitap kazananını birazdan belirleyeceğiz Allah nasip ederse. Zafer bakacaktı. Bugün de bir kitap daha hediye edeceğim. Melike ile benim görselimin altına en çok yorum yapan. Hemen Kerem bir tane daha kitap verir misin orada? Biz böyle ma ile efendim <laughs> Kanal 7'deyiz bugün.
Aynen. Hem soruları da sorduklarında hem anne gözünden nasıl olduğunu hem de çocuk gözünden nasıl olduğunu ikimiz de yorumlarız. Daha iyi anlaşılır.
Seni seviyorum aşkım. Evet, bugün yine bir kitap daha hediye edeceğiz. Nermin'in Enfes Mutfağı'na son görseline yorum yapan bir takipçimize bir kitap daha gideceğiz. Dün kazananını da az sonra Zafer bize söyleyecek ve ben paylaşacağım sizlerle. Yorgan kek, Melike, dün tatlı yok diye üzülmüştün ama yorgan kek bir tatlı kızım.
Tatlıdan başlıyoruz. <laughs> Evet, orada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.